Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Deniz Özandaç'ta Köyde Yaşam kanalındasınız. Bugün Ramazan'ın e, dördüncü orucunu açacağız. Allah nasip ederse yaklaşık bir saat kırk beş dakikalık bir zaman kaldı. Şimdi e, biliyorsunuz hayvan pazarları kapalı. Hayvan pazarları kapalı olduğu için hayvan pazarları videosu çekemiyoruz. yirmi sekiz Nisan'a kadar tüm Türkiye genelinde hayvan pazarları kapalı. E abi o zaman hayvan alım satım videoları, e şimdi hayvan alım satım videolarını da yapamıyoruz. Çünkü yirmi sekiz Nisan'a kadar hayvan sevkiyatı da yasak. Yani e, kısır bir döngü içerisindeyiz. E, videolar sadece ahırdaki hayvanların altını sıyır, yemini dök, sılaj döktüm, pancar döktüm, ota bıraktım. Sırf bu şekilde dönmesi de beni niyeyse e, hani ben hani şöyle bakarım her şeye, empati kurarım. Bir şey benim hoşuma gidiyor mu? E, gidiyorsa onların da hoşuna gidiyordur diye düşünürüm. Böyle e, YouTube kanalı açmadan evvel takip ettiğim arkadaşlar vardı. Böyle bu işleri yapan, yani vlog çekenler. Ee, onlar mesela her gün işte sabah kalktım, ahır attım, koyunu götürdüm, ineğe baktım, dana şöyle yaptım, şuna böyle yaptım. Bir süre sonra beni sıkıyordu. Ben de yani herkes için o aynı olmayabilir ama beni sıktığı için ben hep aynı şeyler yapmak istemiyorum. Ee, o yüzden de böyle bir ara veriyorum, birkaç gün sonra çekiyorum. Bir gün durup bir gün çekiyorum. Haberiniz olsun. Yoksa her gün çekerim video arkadaşlar. Her Allah'ın günü buradan beni biri takip eder. Yem dökeriz. Bilmem ne yaparız. Bir de oruç var. Onu da söyleyeyim. Oruçlu olunca da e, sıkıntı oluyor. Konuşmak bile insanı biraz sıkıntıya sokuyor. Neyse bu kısa videoda ne yapacağım onu anlatayım. Ferdi Efe gelecek şimdi. Ferdi Efe'ye bir e, sürprizimiz var. Bu videonun içerisine şimdi istiyorsanız şimdi girelim. At, şimdi atı verdiğimiz video var. Onu görün. Ben şimdi susacağım ve o atın pazarlığını yaptık. Bizim bir, bir atımız var biliyorsunuz. Vardı daha doğrusu. Doru e, ve Kınalı. Ferdi'nin de isim koyduydu. Doru ve Kınalı diyorduk. O atı bir arkadaşımıza verdik. Sözde o arkadaşımızı ısırmış, parçalamış, mahvetmiş. Ee, geldin mi abi? At gelir gelmez hemen ona sarıldım, öptüm, ağzını ağzıma getirdim, ısırmadığını gösterdim. Başka bahanelerden dolayı. Şimdi o da gelmiş, ona atımızı sattırdığı için, sadece atı sattığı için eğerimiz kaldı. iki bin beş yüz liraya aldığımız eğeri ortağım ee, Hüseyin Göktopal'ın da isteğiyle e, Ferdi'ye hediye edeceğiz. Hiç haberi yok yani.
Ferdi abi nasılsın?
Allah razı olsun. Teşekkür ederim abi.
Geçmiş olsun.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim başta.
Atı da yıkamışsın.
Atını yıkadım. Hep tüyü üstüme geliyordu. Şimdi bak tüy yok.
Bak Ezel. Ee, şimdi bu da bizim kırmızı atımızda bir sıkıntı var mıydı ısırma konusunda?
<clears throat>
Yoktu.
Hayır yoktu abi.
Sattık. Ne dediler? Isırdı dediler.
Allah razı olsun.
İlk sattığımız.
Ve ilk saatimiz öyle oldu.
Isırmış, parçalamış arkadaşlar. Neyse belki binemediler. Bir şey oldu. Neyse biz geri aldık.
Aynen.
Sonra Ferdi kardeşim ne yaptı?
Zaten atımızda şüphemiz yoktu reis.
Evet. Sonra Ferdi kardeşim ne yaptı? Ee, dedi ki ben bu atı veririm abi dedi. Atı verdi. Atı da dört bin liraya verdik.
Aynen. Aynen.
Eğer meğer kaldı. Ee, sen konuşuyorsun şu şeyi de ben e, atı yıkamışsın ya, niye yıkadığını anlat kameraya. Ben geliyorum.
Abi atı niye yıkadım? Atı bir misafirim, bir dostum geldiği zaman, bindiği zaman hep tüy üstüne gelirdi.
Bana değil, kameraya bakman lazım.
Tamam başla.
Sesli konuş biraz yakından.
<clears throat> ee, bir misafirim geldiği zaman, bindiği zaman hep tüy üstümüze geliyordu. Şimdi tüy yok bak, tertemiz oldu. E, atı çok seviyorum. Çok aşırı seviyorum. Onsuz, ben de onsuz yapamam, o da bensiz yapamaz. Ya biraz uzaklaştım. Bir, ben çağırdığında çağırıyorum Şubat hemen kişniyor. Çok seviyorum Şubat'ı.
Şunu kaldır bakalım.
Deniz abim sağ olsun. Bak. Böyle bir yer şeyimiz de var. Bununla inşallah halledeceğiz reis.
Nasıl halledeceğiz bunu?
Sen nasıl istersen öyle olur reis.
He?
Sen nasıl istersen olur.
Bütün parçaları burada çavuş.
Tamam.
Ee, ama bunu sana hediye ediyoruz.
Vallahi ben hissetmiştim ha.
<laughs>
Yemin ederim hissetmiştim. Abim bana hediye.
Bu, bunu sana yaklaş yaklaş biraz yakından. Ses duyulmaz, mikrofon yok.
Allah ra Allah razı olsun. Hediye edenlerden baş tacıdır. Baş.
Hüseyin abi hediye etti. Ortağım.
Hüseyin abi çok teşekkür ederim.
Benden böyle bir şey beklenme sen.
Allah senden razı olsun.
<laughs> Benden bekleme.
Abi sen de beklerim. Sen de baş tacısın.
Yok yok.
Allah razı olsun.
Senin okuma yazması yok arkadaşlar. Ayıp değil bu.
Aynen abi.
Yorumlarınızı okuyamıyor Ferdi Efe.
Yoksa
Ben söyleyeyim, yorumlarında şey diyorlar. Ya bu Ferdi nasıl bir adam ya, sana nasıl yardım ediyor, Allah ondan razı olsun diyen çok kişi var.
abi ne demek baş abi baş tacıdır Allah.
Yani sen bizim her işimizi çözüyorsun, koşturuyorsun.
Abi baş tacısın ne demek? Yani bunu vermesen de başım gözüm üstüne yeriniz var.
Ya bu bunu zaten atı verdik. Hüseyin, Hüseyin abi geldiğinde yine atına sen bindiriyorsun zaten Hüseyin abiye.
Tabii canım Hüseyin abi fedadır.
Heh.
Her zaman gelebilir. Başım gözüm üstüne.
Kırmızı beyaz. Bu nasıl bir aşk arkadaşlar? Ne kadar güzel oldu be.
Yakışıyor. Yakışıyor <laughs> yani gerçekten yakışıyor.
Beyaza kırmızı arkadaşlar, aldığımız tarihi de bilir.
Aynen.
Bunu hatta aldığımız kişi de o kadar güzel ee, yaptı.
Aynen. Allah razı olsun. Çok selam ediyorum Hüseyin abi. Çok teşekkür ederim. Baş tacısın. Sağ ol. Ben bunu şimdi saklayacağım.
Aha.
Benimki var zaten idare ediyor. Sen geldiği zaman yeğenlerimle birlikte seni bindireceğim. Burada gezdireceğim Allah'ın izniyle.
Bir de bir de herkesten dua istiyoruz.
Deniz abim sen.
Ferdi'nin e, bir sıkıntısı var. Yarın yarın hastaneye gidiyor arkadaşlar Ferdi Efe.
Aynen.
E, sebebi de şu, e, daha önce e, apandisi patlamıştı. O apandisi patladığında e, ciğerde mi dedin sen ama akciğerde bir kan pıhtılaşması var.
Akciğerde.
Sen onu farklı anlatıyorsun ama ben düzgünü söyleyeyim.
Aynen. Aynen. Evet, evet baş tacısın abi.
E, akciğerde bir kan pıhtılaşması var. Bunun için kan sulandırıcı falan vermişler. Tedaviyi erken bıraktığı için şu an sıkıntı yaşıyor. E, Adana Büyükşehir yok şehir hastanesine e, sevk etmişler arkadaşlar.
Aynen.
Orada Allah nasip ederse tedavisi başlayacak. Dua edin, korkuyor. Çaktırmıyor ama ben ben hissediyorum. E, burayı düşünüyor. E, ahır hayvanları düşünüyor.
Aynen.
Dedim ki sen hiç düşünme. Sen nasıl biz ben yokken koşturuyorsan sen yokken biz koştururuz oraya.
Abi baş tacısın.
Aklında hiç e, şey kalmasın.
Allah razı olsun.
Diğer köylüleri de ben toplarım. Kardeş yani böyle senin bana güvendirdiğin arkadaşlar alırız, sağımını yaparız.
Abi evet. Abi baş tacısın. Allah razı olsun.
Allah'ın izniyle kafam burada kalmasın. Dua istiyoruz Ferdi'den bu konuda.
Yani evet. Aynen dua istiyoruz. Hepinize Allah razı olsun. Hepiniz baş tacısınız.
Evet.
Benim benim de YouTube kanalım var ama ben yazamıyorum.
Gel buraya Aslan. Aslan buraya gel.
Karşılık veremediğim için şey yapamıyorum.
Aslan buraya gel. O teyze geldi.
Ee,
Ee, teyze sen senin senin akraban oluyor.
benim yengem, amcamın hanımı.
He, o şimdi e, köpek ona saldırmasın.
Burayı karıştırıyor. Hayır hayır burayı yaşından dolayı baş tacıdır o da.
Karıştırır karıştırır. O evet. Aynen başımızın tacı o. Çok severiz onu.
Gel Aslan. Gel oğlum gel.
Aslan buraya gel. O tanımıyor ya şimdi.
Gel. Gel Aslan gel.
Aslan gel.
Aslan.
Tamam bunu bunu geçtik. Bu düşmesin diye buraya al. Ya da bu üstünde kalsın.
Ben bunun üstüne bağlarım şimdi reis.
Bağla hemen senin yemleri atalım.
Aynen. Aynen yem atacağım.
Ben biraz fazla yem aldığım için alırken arkadaşlar erken yem bitenler gelip bizden tedarik ediyor.
Daha zaman getirmedim.
Sen yerlerine siparişini verdin mi bu sefer?
Aynen Allah razı olsun. E, verdim abi bugün verdim. yirmi çuval gelecek.
Şu, şu an kaç tane alacaksın?
Şu an e, kaç tane alacağım? Yarın öbür gün gelecekmiş herhalde dedi.
Tamam.
İki tane alsam bir süt bir besi yeterli bence.
Tamam. Daha önce de iki süt iki besiydi.
Aynen şu an altı olur.
Üç süt yok üç süt üç besi oldu. Gel.
Altı oldu işte baba.
Ha, gel atalım abi onu.
Aynen Allah razı olsun.
Zaten
Gene faydan tokanıyor bizlere. Allah razı olsun. Abi hediye etmiş ya sağ olsun. Böyle hisseder gibi böyle sen dedin ki bu acaba nerede biliyorsun diye.
gel.
Böyle büyük adam yok mu erkek? Diyor büyüklüğüne ona verirsin. O buzağdan çıkmış. Dün de seni gördüm.
Rüyanda mı?
Yok yok şeyde gördüm. YouTube'da izledim. Tebrik ettim seni ya.
He. Niye?
Ya dedim ne mutlu bu adama bak pazarlar yok ama köyü takip ediyor. Allah razı olsun ne var ne yok. İnan ki hepsini izledim.
Valla köyümüzde köyümüzde bayağı hayvan var ha.
Çok da mutlu oldum. Aynen baş tacısın. Dedim ki ben kendi kendime kırıldım.
Yani koyun çok var.
Benim buraya niye gelmedi dedim.
Sen dişi bakıyorsun diye gelmedin. Ben kurbanlıkları gösterdim genelde.
<laughs> Aynen, aynen baş tacısın abi.
O yüzden. Sen yoksa baş tacısın.
Sen de öylesin. Allah razı olsun abi.
Tamam kardeşim. Görüşürüz. Çok az vakit kaldı. Ben daha namazımı kılmadım.
Abi bunu tekrar Hüseyin abi çok, için çok teşekkür ederim.
Hüseyin abiyle kalbimiz Hüseyin abiyle kalbimiz bizim e, çok şey birbirine e, aynı hemen hemen yani.
Abi senin benim fark etmez burada. Benim senin.
Yani ben ne düşünüyorsam o düşünüyor, aynısını düşünüyor.
Allah razı olsun.
O ne düşünüyorsa ben aynısını düşünüyorum.
Aynen baş tacısın.
Ee, Hasan abi de öyle. Yani çok seviyorum ikisini de. Hasan ve Hüseyin abimize.
İkisine de selam olsun. Allah razı olsun. Bütün herkes bizi izleyenlere de selam olsun.
Bizim daha yemek yapmadık Ferdi'cim.
Baş tacılar.
Daha yemek yapılacak.
Aynen.
İnekler daha sağılmadı.
Ben de saman getireceğim. Da buraya geleceğim tekrar.
Hadi.
Görüşürüz abi.
Sen hanımın yapıyor şu anda. O şey.
Allah razı olsun. Ne o yemekleri yapıyor da samanı falan ben yapacağım şimdi getir.
Yemek yapıyor. Biz şu an mecburen beraber gideceğiz. Hadi görüşürüz.
Abi ne mutlu beraber yapıyorsunuz. Bak ben tek başıma koşturuyorum ama siz ikiniz.
Bak yenge izler şimdi bir şeyler. Hadi.
Ne mutlu size abi.
Haydi görüşürüz. Kendine iyi bak kardeşim benim. Allah senden razı olsun.
Baş tacısın.
Hadi.
Allah hepinize razı olsun. Teşekkür ederim.
İçeri girelim. İşimizi halledelim.
Deniz de.
Evet. Anlattığımız ee, bir de bu bugün boğaya geldi. Daha önce Murat kız veterinerimiz atmıştı. Ya olmadı yani, tutmadı. Ee, boğa erkek danamız biraz ee, yani neredeyse kıdım kaldı diyebilirim yani. O kadar ki e, daha bu yaşta maşallah çıkmaya çalıştı. Çıkamadı. Ee, ona yer ayarlasaydık, yani erkek olanı biraz yukarıda, dişi olanı biraz aşağıda bıraksaydık inan çıkar bu hayvan. Yani iki ay sonra çıkar bu hayvan hepsine. Öyle tahmin ediyorum. Ona şimdi gelecek bir arkadaşımız gelecek. E, tohum atacak. Onu çekeceğiz. Ondan sonra da veda edeceğiz. Kısa on dakikalık videolar yeter arkadaşlar bu aralar. Bu arada şu güzel çiçekli ağaçları da göstereyim istedim. Bu şeftalimiz çok güzel şeftali veriyor. Mükemmel bir görüntü. Mükemmel bir görüntü. Mükemmel bir görüntü. Bu da arkadaşlar çok çabuk büyüyen, en hızlı büyüyen ağaçlardan bir tanesi. Bunun da bir adı vardı. Unuttum ben adını. Ne diyorlardı? Pal, pal, Palmolivya mı? Pallovya mı? Bilmiyorum. Bu da çok tatlı, güzel bir şey oluyor. E, portakallar çiçekte arkadaşlar. Yani yeni ektiğim, bizim o taraf ektiklerim de çiçekte. Ama şimdi bunları göstereyim şöyle. Bugün de bunlara şey attım. Yani zenk ilacı attım üzerlerine. Mavi mavi görünebilir. Ee, zenk hastalığı var. Böyle yaprakların buruştuğu zaman ona bilmem ne kurdu varmış. Onun da ilacını aldım. Attım, bu sene güzel bir meyve yiyelim diye. Urum dudunu biliyorsunuz. Yakında bunlar kızarmaya başlar. Kıpkırmızı olur ve biz yeriz.
Bakın şunların üstüne meyve dolu, meyve dolu, meyve. Bu sene süper olacak. Zaten şu ebe gömecini göstersem ebe gömecine bayılıyorlar arkadaşlar. Ne yapalım? Biz de burada yiye yiye bitiremiyoruz. Hayvanlara vere vere bitiremiyoruz. Kendimiz de yiyoruz. Köylü de yiyor. Yani bizim burayı çok kullanıyorlar. Toplamaya geliyorlar. Veriyoruz, yiyorlar vallahi. Hadi bakalım, şimdi veteriner geliyor. Evet, kardeşimiz geldi. Yılmaz kardeşim, hoş geldin.
Hoş bulduk. Merhaba Deniz abim. Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız?
İyiyim vallahi, güneş gibi parlıyorsun. Güneş arkanda. Benim bu tarafa dönmem lazım.
Allah razı olsun.
Kardeşimiz kim?
Teşekkür ediyorum. Bu benim Antepli hemşerim.
Ben de veteriner hekimim. Öyle mi?
Evet. Çukurova'da okuyor kendisi. Veteriner hekim.
Oo, oo çok güzel.
İnterner son sınıf. Hayırlısıyla inşallah bu sene bitirecek abi. İşte beraber hareket ediyoruz.
İnşallah inşallah.
Koşturmaca. Allah nasip ederse bir şeyler öğreniyoruz, öğretiyoruz. Devam edip gidiyoruz bakalım.
Allah'ın izniyle iyi olur, iyi olur. Şimdi e, iğne, ineği bir gör. E, nasıl bir tohum atalım?
Öyle yapalım abi.
Onun bir kararını verelim. Ona göre de gelir alırız.
Kesinlikle. İstersen şey de yapabiliriz. Ee, içerisi eğer karanlıksa, çekimde problem olacaksa dışarıya da alıp açıkta da bakabiliriz, yani problem yok.
Yo, lambamız var.
Öyle mi?
Lambamız var. Lambamız var.
Tamam, öyle yapalım o zaman.
Tamam, hadi gel. Bu. Kızımız bu. Çok şu anda akıllı, tam akıllı, tam böyle durduğu vakit.
Boğaz şey olduğu zamana geldi. Sabahleyin boğazladığını gördünüz. Birbirlerine atlıyorlardı hayvanlar ilk başta.
Evet. Bağırıyordu. Devamlı bağırıyor.
Sürekli bağırıyordu. Birbirlerine atlama durumu vardı.
Evet.
Öğlen sonunda da şöyle akşama doğru da artık e, kızgınlığı biraz sakinledi. Diğer hayvanların kendine atlamasını izin verdi.
Evet. Şimdi sırayla hepsi üstüne atladı bunlar.
Ondan sonra aynen öyle. Şimdi abi şöyle bir durum söz konusu. Ee, bazı hayvanlarda şey tam şekillenmeyebiliyor. Kızgınlık tam böyle gelmeyebiliyor. Sen dediğin gibi illa tamamen akıntı hemen arkasından sarkacak.
Ne
Ondan sonra atlamayı hemen başlatacak. Sonrasında bütün olgular şekillenecek diye bir kaydı yok.
Evet. Evet.
Bazı hayvanlar böyle şey yapabiliyor. Boğazaklığını tam böyle şey yapmadan biraz saklayabiliyor. O problemden dolayı
Temiz kıyafetlerle girersen ahıra Deniz Özandaç, böyle kaçar saklanırsın arkalara.
he. Aynen öyle. Abi şimdi biz bu hayvanın e, rahimini, ovaryumlarını, içerideki yapıları kontrol ediyoruz.
Hı hı. Evet.
O e, yumurtalıklarında anormal bir büyüme var mı? Ya da anormal bir küçülme var mı? Onları kontrol edeceğiz. Rahimde bakacağız. Enfeksiyona dair bir durum var mı? Çünkü zaten bunlardan herhangi bir tanesine rastlarsak suni tohumlama yapmıyoruz abi. Çünkü e, tutma oranını düşürüyor.
Evet.
Ondan dolayı mümkün olduğunca en temiz, en hijyenik, en doğru zamanı beklemek zorundayız.
Zaten benim çalıştığım veterinerler belli. Murat Hız, Ahmet Mert, Yılmaz kardeşim.
Evet.
Zaten beraberler Ahmet abiyle.
Aynen öyle abi.
Ondan sonra ara sıra Ali abi gelir.
Ama genelde şu anda
Evet. Bak gördün mü abi?
heh, o akıntıyı gördük.
Heh, bu akıntıyı.
Bak görüyor musun?
Şimdi şöyle bir durum var.
Gel yaklaş yaklaş. O akıntıyı görmemiz lazım.
Evet.
Çok saydam.
Şimdi şöyle bir durum söz konusu. Ee, sen demiştin ya abi şimdi akıntı var mı diye sorduğumda abi görmedim falan.
Hı hı.
Şimdi her hayvanın direkt akıntıyı dışarıya doğru belli etmek zorunda değil.
Bak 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 yere bak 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 bak.
Bak böyle yere döküldü.
Şu güzelliğe bakar mısın? İşte bu olursa ya yanlış anlama beni.
Evet.
Yani o nasıl söylemiyor? O güzellik hani bu kıvam olması lazım değil mi abi bu?
Evet tabii ki de.
İşte tam o, o öyle bir kıvam olursa oluyor.
Bak. Ve tohumlama zamanı öyle doğru bir zamanda ki bak hayvan kuyruğunu kaldırmış ses çıkartmıyor abi. Anladın mı?
Evet, evet.
Bu önemli işte. Ee, bazı üreticilerimiz bizi çağırıyorlar. Hayvan atlamaya başladığı an itibariyle hemen çağırıyor. Kardeşim gel bu ineği tohumlayalım. Abi ne zaman bu hasat inek diyorum. Bilmiyorum diyor.
Evet.
Bir gidiyorum bu sefer hayvan böyle sakin değil, böyle uysal değil. Bir de kızgınlığın ilk zamanında olduğu zaman orada problemler yaşayabiliyoruz işte.
Evet.
Şu an gayet normal. Yumurtalarına baktım abi. Ovaryumlarına. Ovaryumlarında da herhangi bir sıkıntı gözlemlenmedi. Anormal bir büyüme, anormal bir küçülme falan meydana gelmemiş.
Evet.
Gayet güzel.
Yani attığımızda şak diye tutacak inşallah.
İnşallah tutacak Allah'ın izniyle, herhangi bir sıkıntı olmaz. Nasip olursa elli gün sonra şeyine de bakarız abi. Ultrason cihazıyla evet geliriz.
Ultrasonla bakarız.
Gebeliğine de bakarız.
elli gün sonraki tarihe de bakalım.
Evet.
Ee, hangi güne denk geliyor dediğim gibi.
İlla yani direkt ellinci gün olmak durumunda değil. kırk beş elli arasında evet.
kırk beş elli arası.
Müsait bir zamanda yine geliriz.
Evet. Şimdi bu hayvana ne atalım Yılmaz?
Abi bu hayvana
Şimdi tipine bak, boyuna bak, şampiyon bir hayvan söyleyeyim.
aynen öyle. Gayet aslında güzel bir hayvan abi.
Evet.
Herhangi bir sıkıntı da gözükmüyor. Biz bu hayvana biz bu hayvana simental atalım abi.
Benim
Ama sütlü simental atacağız abi biz bu hayvana.
tamam. Benim söylediğim var bir tane.
Evet.
O şimdi çözüldüm zannetti. Ben onun şeyini yurağı çözünce yakalamak için
Aynen öyle. Hadi kızım.
çok ağır hayvanlar altına çekemiyorum ipi.
Hadi kızım. Hadi. Oh. Oh. Hadi.
Mehmet sıcak suyu getirdin mi oğlum?
Getirdim abiye verdim.
Abi biz buna e, simental cinsi bir tohum atalım.
Heh. Senin yanında hep böyle yapasım geliyor Yılmaz yani.
Ama evet. Evet, aynen öyle.
<laughs> Maşallah Yılmaz'da ne boy var ya.
Buna sütlü bir simental atalım abi.
Tamam.
Ama e, şey olsun bu. Ekseri olarak şimdi mesela bizim e, şey cinslerimiz var. Alman e, sperman ismini vermeyelim, reklama girmesin.
Evet.
E, ekseri olarak Alman tohumları kullanıyoruz, kullanıyoruz abi biz.
Valla ben de Alman, Alman simentalının çok iyi olduğunu duydum.
Simental'de.
Bizde bir tane vardı.
Evet.
Dev gibi bir tane.
Evet.
Boynuzsuzdu. Tabii orijinal bir boynuzsuzdu.
Evet, o atacağımız tohum da orijinal boynuzsuz kabak abi.
Tamam. Onu atalım o zaman Yılmaz'ım.
Onda sıkıntı yok. Tamam öyle yapalım. Yine her türlü e, Chevrolet, Montofon, Angus, Piedmontese, bildiğimiz veya daha önce duymadığımız ne kadar yapı varsa hepsinin spermaları mevcut abi bizde.
Sende var. Öyle mi?
Evet evet tabii ki.
Aa, süper. Bak bu çok iyi oldu.
Piedmontese, Chevrolet, Angus hepsinin ikisi var yani.
Arkadaşlar Angus tohumu bana diyorlar. Abi sen bu hayvanlara Angus attır, etliye çalış biraz, besiye çek falan. Ya ben sütçülük yaptığım için E, erkek olursa diyorlar çok iyi olur diyorlar.
Evet.
Mesela bir tane şuna kıvırcık şey yaptırdık, tuttu. E, kıvırcık simente.
Kıvırcık simental.
Erkek olursa beslemem.
Bak mesela biz e, Deniz abi, Deniz Bey'le de görüştük az önce telefon esnasında. Hayvan yapısı olarak e, orijinal Holstein. Holstein atmaya da düşündük. Şimdi şey derler abi şimdi bu hayvan orijinal Holstein, buna sütlük bir tohum atın falan diye. Şimdi biz şeyi düşünmekle zorundayız. Neticede işletmenin devamlılığını da düşünmek zorundayız.
Evet.
Şimdi e, Holstein'ın sirkülasyonuyla Simental'in sirkülasyonu birbirinden farklı. O da önemli değil. Kırmızı olduğu zaman zaten atacağımız tohumun e, şeyi, özelliği sütlük simental abi.
Tamam, tamam.
Sütlük olduğu için bir sıkıntı olmayacak.
Annesi de güzel. Bir atalım bakalım.
Evet, kendisi de güzel. Tamam. Şimdi abi e, bazı arkadaşların e, veteriner hekim, veteriner tekniker arkadaşların arabalarında su ısıtma cihazları var. Ben onu kullanmıyorum. Kendi arabamda.
Evet.
Bizzat kendim böyle el sıcaklığını hissetmezsem, kendim o dereceyi vermezsem bir türlü mutlu olamıyorum. Öyle bir problem var bende. O yüzden kullanmamayı tercih ediyorum şu an için. Şimdi spermalarımız otuz altı buçuk ile otuz yedi buçuk arasında eriyor. Şu an mesela otuz altı nokta dokuz otuz yedi dereceye yakın gibi. Tam uygun sıcaklığa geldi. Ondan sonra spermalarımız içeride, şeyin içi, haznenin içerisinde.
Burada.
Evet. Haznenin içerisinde biz onları, evet.
Şimdi açacağız onlar. Orada ne, ne vardı onun içinde? Bir şey diyorduk ona. Ne gazı var?
Azot, azot gazı var abi bunun içerisinde.
Azot var.
Bunun içerisinde azot gazı var. Beş, şimdi onların üzerlerinde şeyler var, numaratörler var. O numaraların içerisinde benim hangi tohumu hangi spermaya koyduğum falan yerleri belirli onların.
Aha. Yanlışlıkla şey attığınız oluyor mu, yanlış tohum?
Çok nadir, çok nadir oluyor. O da zaten bizim şeyimizle kaynaklanmaz abi. Şimdi mesela sperma, bunları biz alırken şeylerden, e, firmacılardan satın alırken yirmi beşli gobletler halinde alıyoruz bunu. Ben o yirmi beş tane adam bana verdiği anda saniyeler içerisinde alıp tekrar azotun içerisinde e, şey yapıyorum oraya.
Evet.
Tahliye ediyorum ya. Ona o an için bakma şansım yok. Ben ne yaparım şimdi, attım ya sana. Spermayı götürür. Ondan sonra rahime uyguladıktan sonra çıkartırım. Orada spermanın üzerindeki isimlerine bakarız, bilgilerine bakarız. Bazen bir baktım ki yani çok nadir de olsa bir denk geliyor. Bu benim aldığım sperma değil mesela. O olma ihtimali var mı dersen çok nadir var ki onu da müşteriye anlatıyoruz.
Evet. Çok mu?
Bak abi böyle böyle bir problem olmuş. Yani e, sıkıntı olmaz. Yine zaten segment olarak dediğimiz kategoriler birbirleriyle aynıdır. Onda problem olacağını zannetmiyorum.
Anladım. Anladım.
Hadi gidelim abi.
Şimdi gidelim oraya. Şimdi ineğin başına geldik.
Evet.
Normal şartlarda birini tutması lazım bunu.
Normal şartlarda da tutması lazım da aslında şeyde sıkıntı olmaz. Nedir onun ismi? Hayvan tam boğasak olduğu için abi öyle şeyler yapmaz bize, zorluk çıkartmaz yani.
Tamam o zaman.
Gerekli e, sıcaklıkta ve gerekli zamanlamada beklettik. Yaklaşık otuz ila kırk beş saniye arasında beklemesi gerektiğini söylüyorlar.
Şu anda çözeldi.
Evet. Aynen öyle. Herhangi bir sıkıntı olmaz. Bak bize nasıl bakıyor? Biliyor ne yapmaya çalıştığımızı.
Biliyor, biliyor.
Hissediyor yani.
<clears throat> Onu içine koyuyoruz.
Evet. Hemen yerleştirdik abicim.
Ucunu kesiyorsun.
Evet. Şurada kılıfı. Güzel bir şekilde kılıfını yerine yerleştiriyorum. Zaten siz, e, şeylerini ayarlamışlar onlar. Kendileri çok şey yapmaya gerek yok. Tık diye bak yerine oturdu. Herhangi bir sıkıntı olmaz. Bismillahirrahmanirrahim. Tamam. Evet. Şöyle kırk beş derece açıyla rahimin giriş kısmından yerleştirdiğin zaman direkt rahime oturuyor zaten. Abi ondan sonraki iş veterinerlerin tohum ya da tohumcuların işi diyelim. Oradan sonra önce rahimi içeride buluyoruz. Rahimin bütün yapısını, şekillerini. Ondan sonra e, giriş kısımlarını ayarlıyoruz. Rahimden tamamen net bir şekilde geçebilmen lazım serviksi. Serviksin yapılarını bulduktan sonra serviksi geçer geçmez normalde e, bize hocalarımız okulda e, serviksi geçtikten sonra üç bölü ikisine bırakın diye bir tabir kullanılır. Bunu şeyci arkadaşlar bilirler. Bunu ve tohumcu arkadaşlar bilirler. Rahim'e geçtikten sonra üç bölü ikilik bir bölüm dediğimiz tabiri yerine bıraktık. Ondan sonra klitoris masajı mı oluyor bu? Mehmet Bey. Bunu hallettik abi. Hayırlı uğurlu olsun.
Tamam Yılmaz'ım.
Şimdi bir de şey var.
Çok teşekkür ederiz.
Ne demek abi? Bu e, feromon mu diyorlardı buna? Arkadaşlar beni uyarırlar yanlışsa e, telaffuzu. Feromon muydu? Öyle bir etki var. Bunun üzerinde artık e, hayvanın kendi genital bölgesinden gelen koku mu derler, o var. Bunu koklattıkları zaman e, aynı hayvana şey yaptığını söylenir. Tutma oranını arttırdığı söylenir. Ne kadar doğru onu bilmiyorum yani. Al. Al, al, al. Bak.
Allah Allah.
Evet. Yani,
Bak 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 bak.
yani bir nevi tosunmuş gibi böyle şey gibi, gibi hareket etmeye başladı.
Evet, hareketleri değişti. Bu ne herkesten farklı farklı bilgiler. Çok teşekkür ediyoruz. Arkadaşlar bizi izlediğiniz için çok sağ olun. Kısa bir video çektik. Yılmaz kardeşimize e, teşekkür ediyoruz. Yılmaz kardeşimiz de Ahmet Mert'in yanında.
Evet.
E, e, suni tohumlama işlerinden Sorumlu şeyde e, Büyük Cami'nin arkasında, arka sokağındalar, değil mi?
Suni tohumlama işlerinden sorumlu. Evet.
Yılmaz kardeşimiz.
Ceyhan'da Büyük Merkez Camii'nin arkasında.
Ulaşmak isteyen e, bana da ulaşır. Ben onunla Yılmaz'a ulaştırırım Allah'ın izniyle sizleri. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Başka bir videoda görüşünceye dek beğeni atmayı, yorum yazmayı, arkadaşlarınıza önerip paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın. Sağ olun Yılmaz'ım.
Görüşmek üzere.